Evet. Peki. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Belki bu kitabın en önemli kısımlarından birisi de bu üçüncü baptır. Bir bakalım ne diyecek. Üçüncü bab diyor, fi beyani üslubul Kur'anil bedi'i fi gayril ulumil hamseti. Bu yukarıda saydığımız beş ilim, işte cedeldir, tefkirü bi eyyamillahidir, tevhiddir vesaire saydı ya beşi. Onların dışındaki konularda Kur'an'ın üslubu nasıldır? Onu açıklayacağız. Kur'an'ın o güzel üslubu. Bedi burada güzel anlamında. Tabi bedi müşterek lafzıdır. Onun farklı manaları var. Bir manasıyla bedi'us semavati vel ard Allah'ın vasfı kullanılmaktadır. Orada Allah'ın vasfı kullanılan bedi'le burada mesela üslubun vasfı olarak kullanılan bedi çok farklıdır. Yani ikisini şey yapmamak lazım. Ve tabi bu esprinin farkında olmayanlar bazıları bu üstada yok Bediüzzaman demesinin şirk olduğunu bir cehaletin eseridir.
Sempozyumda çok güzel açıklıyorsunuz.
Evet.
Bir sempozyumda onu çok güzel açıklıyorsunuz.
Evet. Evet. وَلَمْ يُجْعَلِ الْقُرْآنُ الْكَرِيمُ مُبَوَّبًا وَمُفَصَّلًا ذَا أَبْوَابٍ وَفُصُولٍ عَلَى أُسْلُوبِ الْمُتُونِ. Aslında burada mütün kelimesinin yerine ala üslubul kelamil beşer deseydi ve muellefat-ı beşer daha uygun olur. Diyor Kur'an beşer metinleri olan üslupla belli bablara ve yani üst başlıklara ve alt başlıklara Kur'an ne yapılmadı? Bölünmedi. O şekilde dizayn edilmedi. Ve şahsen benim kanaatim Kur'an'ın en önemli i'caz ölçüsü de bu. Yani bunun yani o kadar ilginç bir şekilde Kur'an binlerce manayı alıyor ve hepsini birbiri içerisinde bazen şuna benzetiyorum. Mesela bir kumaş desenini düşünün. O kumaş desenini çok farklı renkteki ipliklerden örmüşsünüz. Örülmüş o kumaş ve o farklı iplerin renkleri çok birlikte bir renk şeyini, desenini oluşturuyor. Kur'an-ı Azimüşşan da böyle diye. Çok farklı manaları böyle yan yana, iç içe veriyor ve onlardan bir farklı bir renk Şu çıkıyor yani. Hatta yüzkara, yani metinlerin, beşeri metinlerin üslubuyla gelmemiş ki yüzkara kullu matlabin ve mebhasin, her bir konu ve her bir bahis bir bapta veya müstakil bir fasılda zikredilsin. Hayır, öyle değil. Bel a'teberel Kur'anul Kerim, hatta Allah rahmet etsin Muhammed Hamidullah Hoca konulardan konuya geçişi de okuyucunun dikkatini toplamanın en önemli bir vasıtalardan biri olarak değerlendiriyor. Çünkü böylece zihnin yorgunluğu önlenmiş oluyor. Aynı konuyu böyle düşünün. Mesela Bakara suresi yaklaşık 25 sayfa. Aynı konu olsaydı örneğin 45 sayfa. Hayır, şey olur. Yaprak olur. Yani o manada. Dolayısıyla bu şekilde bir değerlendirseniz insan bakar. Artı Kur'an hem diğer beşeri kelamlar gibi değil ki. Kur'an nazil olduğu günden kıyamete kadar bütün iman edenlerin daima virdi zamanıdır. Dolayısıyla insanların ondan bıkkınlık hissetmemeleri lazım. Ve Allahu Alem bunlardan ötürü Kur'an-ı Azimüşşan böyle konudan konuya geçiyor. Böylece zihni zinde tutmuş oluyor.
Şimdi konudan konuya geçiyor. Bambaşka konular. Bir de arada münasebet var değil mi?
Tabi o ayrı bir şey.
Bu
Yani o farklı konuları da rastgele getirmiyor. Onlar arasında bir manevi ahengin olmasını da nazar itibara alıyor.
Bununla alakalı eserler var mı? Ayetler arasında münasebet.
Tabi. Şey ya, bu Biqai'nin eseri. Biqai'nin Nazm-ı Durar. Tenasuk-u Durar fi nazm-ı ayati ve suvar. Fi münasebat Nazm-ı Durar fi münasebati ayati ve suvar. Son zamanlarda basıldı. 12 cilt bir tefsirdir. Hatta Burhanuddin Biqai yazmış. Hicri 852'de sanırım vefat etmiş. Bununla ilgili bir iki tane doktora tezi de yaptı.
Selam münasebet olması
O şey yapıyor. Sadece o muhalefet etmiştir.
yani Olmaz.
Yani o şöyle diyor Kur'an hem farklı zamanlarda hem farklı mekanlarda nazil olmuştur ve konular farklı. Yani birbiriyle bağlantılı olmamasını gerektiren çok neden var. Yani bu nedenleri ben açıklıyorum. Bir, içerik farklılığı. İki, muhatap farklılığı. Üç, zaman, nüzul zamanı farklılığı. Dört, mekan farklılığı. Bütün bunlardan dolayı kalkıp illa ayetler arasında bir münasebeti aramanın peşine düşmek zorlamadır. Buna gerek yoktur. Ama diğer alimler yok. Evet. Bel <clears throat> u'tubirel Kur'anul Hakimu, Kur'an-ı Kerim şöyle değerlendirilir. U'tubire burada değerlendirilir. Kemecmuatin minel ahkami vel mekatib sultaniyeti. Yani bir hüküm, yani kanunlar koleksiyonu gibi veya padişah mektupları gibi, ferman, evvel feramin devliyetu, yani devlet fermanları gibi. Yani feramin Farsça kelime, onu Arapçalaştırmış. Fermanın çoğuludur çünkü. Ferman Farsça'da kullanılan bir kelime.
Yani şimdi Arapça değil mi?
Ha?
Arapça değil.
Yok yok. Evet. Kema ennel umara ve salatine, nitekim emirler, yani idareciler, padişahlar, yektubune lirayahum, yani vatandaşlarına yazarlar, evamira, bazı emirler ve ahkamen, hükümler yazarlar, hasebe muktada ahvalihim ve icabi evdaihim, onların durumlarının iktizasına göre ve evda da vadan çoğuludur, o da vada vaziyet demek. Evet. Onların vaziyetlerinin icap ettiği şeye göre yazarlar. Ve ba'de müddetin, bir süre sonra yektubuna evamire ve ahkamen gayreha, başka emirler ve hükümler yazılır. Bir müddet sonra başka yazılır ve bunlar bir araya getirilince haliyle çok değişik, çok farklı konuları içeren bir koleksiyon oluyor. Evet. Ve ala hâzâl kıyası, buna göre hatta yucma'u andehum, böyle ki onların yanında birikir ahkamu ve feraminu kesiretun. Birçok hüküm ve birçok ferman. Evet. Feyekumu ahadun min ricalid devle, devlet ricalinden birisi kalkar Yurattibu, onları ne yapar? Düzene sokar. Ve yudevvinu tilkel mecmuate, ve o mecmuayı ne yapar? Şeye getirir. Yani bir metin haline getirir. Tedvin eder. Hasebet tarih. Ya tarihe göre yapar. Yani sultandan gelen tarihe göre veya hüküm ve emirlerin birbiriyle olan bağlantısına göre veya vaziyetin iktizasına göre. Fekezalike, aynen bunun gibi diyor. El melikul mutlaku subhanahu ve teala, o mutlak malik celle celaluhu enzele ala rasulihi, peygamberi üzerine inzal buyurdu. Li hidayeti ibadihi, kulların hidayeti için sureten ba'de suret, peş peşe sureler indirdi. Hasebe maktadat ahvaluhum. O günkü insanların vaziyetlerinin iktizasına göre. Ve fi ahdin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ve Resulullah'ın döneminde de kânet kullu suretin mahfuzeten ve madbuteten bi istiklaliha bil kitabeti ala hidetin. O bitişik yazılmış yanlıştır. Yani Resulullah'ın döneminde her sure tek başına müstakillen yazılıyordu. Doğru mu? Müstakil. Tabii. Her sure ayrı yazılmamış mı? O manada.
Tertipte değil yani.
وَلَمْ تُجْمَعْ السُّوَرُ. O sureler ne yapılmamıştı? Bir araya getirilmemişti. وَلَمْ تُدَوَّنْ فِي عَصْرِهِ الْمَيْمُونِ. Onun mübarek aslında, meymun mübarek demek. Yönünden. Onun mübarek zamanında o fermanlar, o ilahi fermanlar bir araya getirilmemişti. Sümme sonra duvvine suvaru kulluha, bütün sureler bir araya getirildi. Bir tertibin hası, özel bir sıralamayla ve fi mücelledin vahidin, ve bir ciltte. Fi ahdin Ebi Bekir ve Umar radıyallahu anhuma, onların döneminde böyle yapıldı. Ba'da harbi Yemameti, Yemame Savaşı'ndan sonra. Ve semmev tilkel mecmuate ev zâlikel mücellede, o ilahi fermanlar koleksiyonuna veya o mücellede ne dediler? Mushaf dediler. Evet.
Yani sanki o zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Sanki bu sürelerin sıralaması Hazreti Ebubekir Ömer'in tasarrufu gibi.
Zaten o alimlerin bir kısmı o içtihattadır.
Allah Allah.
O içtihatta olanlar var. Diyorlar sahabenin, yani surelerin tertibi sahabenin içtihadıyla olmuş. Ama Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilen bazı rivayetler bunu tercih etmiyor, desteklemiyor. Çünkü biliyorsunuz sahabelerden birisi, ismini unuttum. Biz diyor bir kendi memleket, köyümüzden, memleketimizden Resulullah'ın yanına bir grup gelmiştik. Ve biz Resulullah'ın yanında akşamları böyle kalıyorduk. Resulullah bize işte Mekke'den o müşriklerle olan mücadeleyi vesaire anlatırdı. Bir gün Resulullah çok geç kaldı. Hatta biz herhalde Resulullah yatsı namazına gelmeyecek diye düşündük. Sonra geldi. Dedi ki ya Resulullah sizin gelmeyeceğinizi düşündüm. Yok dedi, benim Kur'an virdim var. Her gün o virdimi okuyorum. Bugün de o virdimi bitirmeden gelmek istemem. Ve Resulullah sureleri peş peşe sıralamış. Tabi <coughs> bu iki mesele nazil olan ayetler Resulullah'ın delaletiyle surelerde yerini alıyordu. Falanca ayet, falanca surede, falanca ayetten sonra. Yani bu da bu manada bir şey olarak kullanılabilir. Dolayısıyla bu gibi rivayetlerden şöyle yani tertibin tevkifi olduğu. Ancak ufak bazı değişikliklerin sahabe tarafından olma ihtimali var. Mesela o gelen rivayette Nisa suresi Bakara suresinden sonra. Yani bunun gibi ufak ki bazı alimler de bu görüştedir. Yani diyorlar ki kahir ekseriyet, büyük ekseriyet tevkifidir. Ufak bazı tabi yerindeyse rütuşlar sahabe tarafından yapılmıştır diyor.
Bir rivayette hani İbn Abbas diyor, ben yani gece namazı diyor, arkasından diyor, Bakara okumaya başladı.
Evet.
Sonra Ali İmran'a geçti.
O İbn Abbas değildi.
Yani bakıyorsun
Ebu Zer Gıfari'ydi hatta.
diyor ki Bakara okumaya başladı. Ben de Ali İmran'a geçti. Sonra Nisa okumaya geçti.
Evet, evet.
Bu da demek ki bir yani onu bilmiyorsun.
Tabi sıralama var. Tabii. Yani onun gibi rivayetler süre tertibinin tevkifi olduğunu gösteriyor. Evet. Aksam-ı Suveri burada duralım değil mi? Duralım.
Aslında bu üslup belki ondan daha büyük bir performans gösteriyor ama bakalım gelecek bir şey.
Hı. Nasıl?
Yani Kur'an üslubuyla ilgili Şeyh Veliyullah'tan daha fazla bir performans bekliyordum. Evet.